Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda bu son birkaç ayda neler aldıklarımı göstermek istiyorum yaz için. Birkaç şeyi kışın aldım ama onları da hiç kullanmadım. Onları da göstermek istiyorum. Şimdi ilk olarak bu yazla alakalı <laughs> değil, bu genel bir şey. Onu ilk başta söylemek istiyorum. Şu kaş sabununu aldım, şu markanın. Herkeste gördüm. Bir şey değil mi? Çok güzel. Bu kaş sabunu alana kadar kaş sabununa ihtiyacım olduğunu bilmiyordum. Ben herkese buna ihtiyacım var. Bir de çok güzel kokuyor. Neyse. Olmasa olur mu? Olur ama olsun yani. Kaşınıza biraz takıntılıysanız alın, bence çok güzel. Bütün arkadaşlarıma da söyledim alsınlar diye. Birinci bu. Ondan sonra şuradan başlayayım. Bunu dün aldım. Bunun şöyle bir şeyi var. Hikayesi var. Ben bunu ilk başta Zara'da görmüştüm. Bu yaklaşık 2-3 ay önce falan. Denedim. Çok güzel oldu. Ondan sonra ama o zaman yanımda para yoktu, alamadım. Sonra birkaç gün sonra ya da bir hafta sonra falan gittim tekrar Zara'ya. Yok. Bir daha gittim, yok. Şeyde gözüküyor telefonda. Ama gidiyorum, yok. Neden internetten almadınız diyeceksiniz. Biliyorum gelecek soruyu. Çünkü tekrar üstünde görmek istedim. Çünkü o zaman böyle çok emin olarak şey yapmadım yani. Alıcı gözüyle bakmadım. Tekrar denemek için şey yapmadım. Neyse. Sonra dün öyle bir dışarıya çıktım. Bu Bakırköy'de bir mağaza var ya. Oraya girdim. Bir de ne göreyim? Aynısı. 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 Söyleyeceğim. Bak. Aynısı. Zara'dakinin sadece şuraları sarıydı. Bunda pembe, bu kadar. Bu şeyi, kumaşının şeyine kadar aynı. Üstüne yapışı falan. Aynı. Ne kadar almışım? 40 lira. Zara'da 130 liraydı. Düşünün. İyi ki almamışım. Birinci bu. Bir de bunları denemeyeceğim. Biraz fazla bir şeyler var çünkü üşendim. Sorry. Bugün deneme yok. Ondan sonra poşettekilerden devam edeyim. Burada H&M, içinde başka şeyler de var. Ama çoğu H&M. Bir tane hasır şapka aldım. Hasır şapka 2-3 senedir arıyorum. <laughs> Buluyorum ama almıyorum. Artık dedim ki Janin, almanın zamanı geldi. Bence çok güzel. Bu H&M'den ne kadar bu?
Bulacağım. 80 lira. Zara'da 130 lira. Abi Zara. Neyse bu konuya girmeyeceğim. Ondan sonra başka ne çıkıyor buradan? Böyle bir tane plaj için elbise aldım. Bunu da H&M'den aldım. Bu şey, kumaşı nasıl biliyor musunuz? Bu bornoz gibi, havlu gibi. Çok güzel ama normalde giyilebilir yani. Bornoz gibi olduğuna bakmayın. Çok rahat. Fiyatı da uygun. 80 lira. Bir de bunun şey rengi de vardı. Fosforlu sarı gibi. Onu da alırım dedim ama almadım. <laughs> Gerek yok. Çok güzel. Ondan sonra bir tane böyle takım bikini aldım. İçinden alakasız bir şey çıktı. Trendyol şey. Neyse. Böyle bir takım aldım. Üstü böyle. Rengi çok güzel. Birkaç video önce de söylemiştim bu renge taktım diye. Altı da böyle. Biraz şey geliyor. Böyle yüksek bel gibi. Ve anladınız. <laughs> Ay, hiçbir şey açıklayamıyorum. Anladınız deyip geçiyorum. Neyse. Bu biraz pahalı. Ya takım alınca pahalı. Tekli olunca çok değil. Bu altı 80 lira. Bunun bir de şey beyaz, lila renkleri de vardı. Ama takıntılı olduğum için bu renge aldım. Üstü de söylüyorum. Üstü de 100 lira. Üstü biraz pahalı. Ama değer. Ben çok zaten almıyorum. Yaz geldi. Bir yere gitsek de fotoğraf <laughs> çekilip atsak. Sonra bu poşette bir şey daha var. Bu şey H&M değil, H&M bu kadardı. Bu da Penti'den bir bikini takımı aldım. Altı böyle. Buna bayıldım. Ötekinden daha çok sevdim. Böyle. Bunun altı bu şeydi. İki alana bir bedava vardı Penti'de. Mamamla falan aldık. Biraz karışık o yüzden. Tek tek söyleyeceğim fiyatı. 93 lira. Bu altı. Takımı da şu an bağlı değil, anlaşılmayacak. Böyle. Üstündekine benziyor. Neyse. Üstü de böyle çok güzel oldu. Tatlış. Bunun da 120 lira. Çok iyi. Ondan sonra bunu zaten birkaç önceki videomda gördünüz. Bolca gördünüz. Bu şey biraz uzun mom jean short. Bunu Beyoğlu'ndan almıştım. Çok güzel, çok güzel. Bunu da öteki rengini alacağım dedim, <laughs> almadım.
O kadar rahat ki sanki böyle altınızda eşortman var gibi. Öyle çok güzel. Arkası böyle Beyyoğlu yazıyor. Bunu kaça almıştım? 80 mi 90 mı neydi? Çok iyi. Ondan sonra Beyoğlu'ndan bir de şunu aldım aynı zamanda. Masa örtüsü değil. Kork. Aha, şakalar şakalar. Bu şey. Ne deniyor buna? <laughs> Pelerin diyeceğim şimdi ama. Neyse, bu bikini üstüne bağlanılıyor ya, ondan aldım. Benim hiç böyle bir şeyim yoktu. Hep böyle işte yemek yiyeceğimiz zaman o sıra işte yok eteğini çek, şortunu çek, üstüne bir şey, tişörtünü giy falan yoktu. Böyle üste atmalık bir şey. Bu bayağı uygundu. İndirimde olduğu için. Normali 60 lira, indirimle 30'a aldım. Beyoğlu bu kadar. Ondan sonra şöyle tatlış bir tişört aldım. Bunu Defacto'dan aldım. Çok güzel değil mi? SpongeBob SquarePants ve Patrick. Çok güzel. Bunu da 40 liraya aldım. Çok tatlı. Devam. Ondan sonra H&M'den bir şey daha almıştım. Arada kalmış. Şöyle spor şortu aldım. Bu iç taytlı. Dedim belki yazlığa gittiğimizde spor mupor yaparım. Taytla kızamık geçirmeyeyim diye böyle şort aldım. Bunu 120-130 lira olması lazım. Biraz pahalı. Ama Nike'a, Adidas'a kıyasla tabii ki hiçbir şey. Oradan alacağımıza böyle bir yerden almak daha mantıklı. Ondan sonra neyi göstereyim? Şunları göstereyim. Bunu işte kışın almıştım. Nereden almıştım? Bershka'dan almıştım. Daha hiç giymedim ama giymeyi bekliyorum. Etiketi de hala üstünde. Kaça aldığımı söyleyeyim. Bershka'da şimdi bu fiyata çok bulamazsınız. 15 lira. 50 liradan düşmüş. X small. Ona rağmen aldım ama hiç X small gibi olmadı. Normal small medium gibi. Çok güzel. Trendyol'da bu kadar ucuza bulamazdım. Kışın alıp kullanmadığım bir şey daha aklıma geldi. Şimdi dolaptan aldım. Bunu da onunla, o sarıyla aynı zamanda almıştım. Böyle dar şey bir üst. Bunu Pull&Bear'den almıştım. Bunu da böyle indirime giriyor ya böyle bir kışın, o zaman almıştım.
Ay pardon. Bunu da kaç? 30 liraya mı ne almıştım? Hala giymedim. Giymeyi bekliyorum. Tatlış. Ondan sonra bunu aldım. Bunu bir alışveriş merkezinde böyle bir butiğimsi bir yer vardı. Oradan aldım. Böyle askılı şurası böyle dantelimsi şeyler moda ya. Böyle nasıl diyeyim? 2000'lerin başı havası. Çok tatlı. İnternette hep bakıyorum. Dolapta falan bile 80 liraya satıyorlar. Yuh. Bunu 20 liraya almıştım oradan. Çok tatlı. Bir sürü rengi de vardı. Ondan sonracığıma ne kaldı mı? Daha kalmış bir şey. Biraz bir şeyler almışım sanki. Neyse. Bunu Trendyol'dan aldım. Bu siyah normal üst. Bu zaten fixtir yazın. Herkeste vardır. Bir de onun beyazı vardı. Böyle ikisini birlikte indirim vardı. 35 liraya aldım ikisini. Çok... Ay, her şey çok iyi deyip duruyorum. Psikolojim bozuldu. Bunları aldım 35 liraya. Hala var mı bilmiyorum. En son yoktu. Ama gelir büyük ihtimalle. Ondan sonra Trendyol'dan bu ne? Trendyol Mila değil ama Adax olması lazım. Evet, bunu bu tight'tan aldım. Adax. Gözüküyor mu düzgün? Kahverengi. Bunu kaça almıştım? 40 lira olması lazım veya 35 lira. Bende bunun siyahı vardı. Full onu giydim geçen yaz. Artık başka bir rengini alma zamanı geldi dedim ve rengini aldım. Çok güzel. Öteki siyahtan daha güzel. Sardı böyle. O Trendyolmila, bu Adax. Adax'tan almanızı öneririm. Bence daha güzel. Ondan sonra şortlardan gitmişken böyle bir şort daha aldım. Bunu Trendyol Mila'dan aldım. Ters gösteriyormuşum. Bunu Trendyol Mila'dan aldım. O kadar güzel bir şort ki bu tam sarıyor. Medium olmasına rağmen biraz bol oldu ama güzel. Her an kilo alabilirim. Hiç belli olmaz. O yüzden medium iyidir. Fiyatı yazmıyor mu? Neyse 55 liraya almış olmam lazım. Bir de bunun siyahı var. Siyahını almak istiyordum ama onu bekledim bekledim. Beden bir türlü gelmedi. Ben de bu bordosunu aldım. Sonra zaten dedim ki Jenny siyah öteki şortu aldım. H&M'den olanı. Gerek yok.
Hoş, bu voleybolcu şortları gibi oluyor. Kısa biraz. Ondan sonra bu şortu aldım. Bunların çoğunu zaten birkaç önceki videomda görmüşsünüz. Bunu da giydim. Çok ışıktan parlıyor ama bu da grisi bir şort. Bu da o kadar rahat ki pijama pijama. Trendyol Mila'dan almışım. Bunu kaç aldığımı cidden hatırlamıyorum. 40 salladım, bilmiyorum. <laughs> Çok güzel. Bunun tabii <laughs> her şey diyorum ki bunun başka rengini de alacağım diyorum. Sonra almıyorum. Ama siz alın. Diğer renklerini de alın. Laciverti vardı bir de. Hoş. Çok rahat. Ondan sonra şöyle bir pantolon, kot pantolon aldım. O kadar güzel ki. Çok güzel. Boyum kadar resmen. Bu biraz sıkıntılı. Nasıl sıkıntılı? Çok güzel ama çok büyük. 38 beden olmasına rağmen yani 36 olur muydu bilmiyorum ama biraz böyle bol olsun, böyle şey baggy gibi olsun falan diye bıraktım. Baksana paçalarını da katlamışım en son <laughs> yere sürtüyor diye. Bunu aldım. Bunu indirimden 100 liraya aldım. Çok güzel. Burada şey var. Yırtmacı var. Çok rahat. Böyle şey yumuşak kotlar olur ya öyle. Yazında giyilir yani. Herkes alsın. Bu geldi mi çok çabuk bitiyor. O yüzden biraz pusuda beklemeniz lazım. Ben bekledim ve aldım. Ondan sonra az kaldı. Ondan sonra Trendyol'dan Trendyol diyorum ama Trendyol Mila değil. Anlıyorsunuz değil mi? Böyle bir üst aldım. Bunu böyle tutacağım ama anlamayacaksınız. Çünkü ters tutuyorum. Böyle bir üst. Burası böyle V geliyor. Bunu böyle doğum günümde giyerim kafasıyla aldım. Biraz giymediğim bir tarzda bir şey. Şıkımsı bir şey. Aa, gösteremiyorum. Böyle galiba. Bu pantolonla giyerim diye aldım. Altına böyle hafif topuklu terlik falan filan. Doğum günümü <laughs> yapabilirsem giyeceğim inşallah. Bunu 50 liraya aldım. Değer mi? Değmez ama böyle hiç özel günde giyecek bir şeyim yok. Hep böyle salaş salaş tişörtlerim var. Saçma salak. O yüzden böyle bir değişiklik yaptım. Boğazım kurudu. Çok hızlı konuştum. Devam. Kıyafet bu kadardı. Şimdi gözlük var. Bir tane böyle gözlük aldım.
Sinek gözlüğü. Bunu her yerde, bunu çok önceden ben arıyordum. Hiçbir yerde yoktu. Bu Lexola mı ne, böyle yabancı bir marka var. Yabancılardan yine özendiğim bir şey. Görmüştüm, hiçbir yerde yoktu. Sonra yeni yeni görüyorum dolapta falan. Bunu dolaptan aldım. 120 lira. Değer mi değmez ama başka hiçbir yerde yok. Ya da ben bilmiyorum. Bilmiyorum. Bu gözlüğü aldım. Çok güzel. Ondan sonra gözlük bu kadar. Takı var. Bunları da dün aldım. Böyle şey yüzükler, büyük büyük yüzükler moda ya. İnternette hep şey 50 liraya satıyorlar. Sazan avı. Salaklar. Bakırköy Sado'da ikisi de 10 liraya aldım. Birkaç daha model vardı. Renkli renkli. Sarı, pembe, mavi falan. İnternetten boşuna para vermeyin diyorum size. Bunları alabilirsiniz. 10 lira ikisi de. Hoş. Ondan sonra iki şeyim kalmış, bitiyor. Sonra bu Mango'dan böyle bir çanta aldım. Çantaya çok ihtiyacım var mı? Yok. Ama neden olmasın? Aslında böyle bir çantaya ihtiyacım vardı. Tam yazlık, minicik. İçine bir tek telefonum sığıyor olabilir. Ama hoş. Bunun yeşilini istiyordum. Ama yeşili hiç kalmadı. Bekledim bekledim kalmadı. Bu da indirimdeydi. 150'den 115'e mi ne düşmüştü. Kaptım hemen. Bir de bunun kahverengisi var. Sordum kahverengi mi bu mu diye. Bunu dediler. Bunu aldım. Yeşil olsaydı yeşilini alacaktım. Ama hoş. Böyle kot bir tane istiyordum zaten. İçine mesela bir şeylerimi cüzdan sığmıyor. Ciddiyim. Sadece telefonum ve böyle para <laughs> içinden çıkartıp koyuyorum. Yani kartlarımı, paralarımı falan, o kadar. Söyledim mi fiyatını? Söyledim. Ondan sonra son bunu göstermek istiyorum. Bunu mamam ördü bana. Çok güzel değil mi? Daha şey örmedi buna. Bir şey örecek ve çıt çıt örecek ama bakar mısınız? İstiyorsanız yazabilirsiniz, size de örer. Ama beleşe değil, sorry. <laughs> Arkadaşımsanız beleşe yaptırabilirim ama. Böyle bir çanta. Bunları da her yerde görmüşsünüzdür. Mango'da falan 300-400'e satıyorlar. Stradivarius'ta falan. <laughs> Mamam gitti çekti resmini geçen Mango'da. Aldı eve geldi, ördü yaptı. Kendine de böyle daha böyle uzununu ördü. Ondan sonra arkadaşına cüzdan ördü böyle. Çok güzel. Tam yazlık.
Böyle bir çanta. Fiyatı yok. Geçen bu kıyafet şeyini çekerken <laughs> diyor ki mama niye benim çantamı kullanmadın diyor. Şimdi kullandım, mutlu musun? Da kapağı da böyle yapayım mı? Şaka, çok komiyim yine. Bayağı güzel. Ben bu çantayı niye hiç kullanmadım daha? Dışarı çıkmıyorum. Evet, bugünkü videom bu kadardı. Biraz hızlı konuştum sanki ve her şeyi biraz hızlı anlattım ama görmek istediğiniz veya link falan isterseniz, bulamadıysanız söyleyin, bakarım. Hepinizi seviyorum. Umarım aldıklarımı beğenmişsinizdir. Eğer bunları görmek istiyorsanız denemedim. Instagram'a büyük ihtimalle fotoğraf çekilip atarım. Çünkü onun için aldım. Başka niye alayım ki? <laughs> Ondan sonra işte beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bunları görmek istiyorsanız. Kapatamıyorum. <laughs> Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Biraz kısa bir video oldu büyük ihtimalle. Bakacağım. Ama neyse. Kendinize iyi bakın. Abone falan filan her neyse. Hepinizi seviyorum. Bay bay.